Hepinize merhaba arkadaşlar. Hakan Güler kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Bilgisayarım bozuldu. Arkadaşlar açılmıyor galiba arkadaşlar. Bakın. Açılmıyor. Arkadaşlar. Ama bozuldu arkadaşlar. İyice bozuldu, açılmıyor arkadaşlar. Bir arkadaşlar videomuz biraz arkadaşlar geç gelebilir arkadaşlar. Geç gelebilir. Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Başlatıyorum bak. Başlatıyorum. Arkadaşlar ama burada Windows başlıyor ama çıkıyor ama yazısı. Arkadaşlar bakın. Ama açılmıyor arkadaşlar. Hata veriyor bak. Hata veriyor. Arkadaşlar olmuyor arkadaşlar. Valla bir süre arkadaşlar video gelmeyecek. Videomu da beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı arkadaşlar. Bak olmuyor. Bak bir de oluyor bak aynısı. Bir daha başa dönüyor arkadaşlar. Bir de başa dönüyor. Bak arkadaşlar olmuyor. Bilgisayar arkadaşlar bozuldu arkadaşlar. Bozuldu. Arkadaşlar galiba bilgisayar alacağım bir tane arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.